Aha, keşke tekrardan Amerika'ya gitmesek. Ne kadar da güzel olurdu. Of of. Hazır mısın Lili? Ah, şunu da koyayım, hazırım. Neyse, en azından boş olmayacağız. Yani e, en azından Amelia ve e, şey olacak, Olivia. Yani evet, en azından öyle olacak. Neyse, hadi inelim. Şu kamerayı da alalım. Annem unuttum mu der. Çocuklar hadi. Tamam anne, geliyoruz. Geliyoruz anne. Of of. Geldik. Tamam çocuklar, biz de kedimizi ve köpeğimizi koyduk mu? Hazırız. Hadi gelin sizlere şeylerinizi giydireyim. Şöyle. Gelin, e, zaten sadece hırkalarınızı giydiğiniz için. Tamam çocuklar, hadi gidelim. Oh, siz bayağı dolu, doluymuşsunuz ya. Aferin kızım, kamerayı almışsın. Ee, bayağı bir dolusunuz size. Ee, nasıl yapacağız ya? Birazcık boşaltsak olur mu kızlar? Olur anne. O, bu benimki de Lila'dan alamıyorum. Ben mesela tabletimi çıkarmak istiyorum. Kuromimi çıkarmak istiyorum. Neden kuromimi çıkarmak istiyorum? Çünkü kuromim kaybolabilir orada. Doğru kızım. Şöyle. Bir de tabletimi çıkaracağım. Tabletim de orada bozulabilir, bir şey olabilir. Of ya, ben neyimi çıkarsam ki? Ben gözlüğümü çıkartacağım o zaman. Çok takmıyorlar. Emziğimi çıkartacağım. Ben de Hello Kitty'mi çıkartacağım. Hatta Hello Kitty'mi değil, tabletimi çıkaracağım. Tamam. Tabletimi çıkaracağım. Tamam, bu kadar. Tamam kızlar. O zaman şunu da sana takalım. Evet, hadi gidelim. Ee, şu daha az gibi gözüktüğü için bunu bizim bavula koyacağım. Şöyle. Hoppa, umarım bavul çok dolmaz yani. Hı, dolmadı. Al Michael'cığım, tamam. Evet çocuklar, hadi gidelim. Bakalım Rana'lar da bence orada olabilir. Hmm. Hah. Hadi hadi. Durun, kameraya başlatayım, öyle gidelim. Kapatamadım. Ay. Şunu koyayım da öyle kapatayım bari.
Telefon içeri. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amerika'ya gidiyoruz. Evet, Amerika'dayız yani Amerika'ya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım aslında. Ee, hemen başlattım kamerayı. Biz bavullarımızı hazırladık. Kedimizi, köpeğimizi aldık. Hazırlandık ve gidiyoruz. Hadi bakalım, orada görüşürüz. Şöyle durdurayım. Evet arkadaşlar, biz geldik görmüş olduğunuz üzere. Şimdi buradan bir şeyler alacağız ve bu arada yanımızda da John ve Rana var. Ve biliyorsunuz ki Rana'nın bir videosunda <laughs> John bir şey olmuştu, uyuşturulmuş, öyle bir şey olmuştu. Öyle bir komikti ki yani inanamadık biz John'la. Yani Michael'da. Michael ama tabii ki de ona bir şarkı yaptı. <laughs> Evet ya, o, o zaman neydi ya Allah'ım. Ama her neyse, onun kuzeni olduğu için ben kabul ediyorum. Evet, aşkım bir tanem falan diyordu. Rana'nın kanalından o videoyu görebilirsiniz. Evet, o zaman hemen geçelim. Bu da Rana'nın bebeği. Evet arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim, bu erkek. Evet. Ee, bana bence iki çocuk yetiyor yani. Ben üçüncü çocuk çok fazla istemiyorum. Ama benim çocuklarım istiyor. Yani Lia abla olmak için istiyor. Ne var ya, abla olmak güzel bir şey. Ha, o, olursa göreceğiz yani. Ay hadi ya, bir şeyler alalım, benim karnım aç. Ya ne içliyorsun beni? Ya ne var ya? Of. Neyse. Ee, bir tane hamburger, bir tane e, kızartma. E, patates kızartması. Tamam. Vereyim şöyle. Tamam, teşekkürler. E, bir tane pizza. <coughs> Alın. İki tane. Tamam. İyi. Ee, çöp. Çöp şuraya attım abla. Bir tane poğaça. Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Ee, sonracığıma Rana bir daha çekil. E, donut alacağım. Beyefendi yeter. Ne, ne yeteri ya? Acıktım. Gerçekten yeter. Rezil olacağız. Of peki ya. Merhabalar. Rana Hanım. İnanmıyorum. Gerçekten de gelmişsiniz. Emma var mı? Emma da burada. Merhaba canım. John çekil. Ay niye herkes birbirlerini itliyor? Ben anlamadım ki bu işi. Ee, merhaba. Merhaba. Rana ile Emma gelmiş. Rana ile Emma gelmiş. Gelmişler. Evet. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Ya size ne ya? Bu kostümler ne? Siz hırsız falan mısınız? Yok ya yok yok biz öylesine e, biz <laughs> e, kostüm partisine gideceğiz de. Ha. Geliyorlar. Herhalde. Ya oğlum. Lan. <laughs> Hemen size ne verebilirim? Ben bir tane şu kirazlı kekten alacağım. Tamam. Şunu böyle koyacağım. Bu arada parasını ödeyeyim. Tamam. Aldım. Şu kamerayı şöyle koyacağım. Zaten çekiyor. Aa, şu yeni hayvanınız mı sizin? Evet. Çok güzelmiş. Ee, işte ee, güle güle kullanın diye. Sağ ol canım. Ee, ben de bir tane onun böğürtlenlisini alacağım. Hemen Emma'cığım. Tamam. Ee, parasını ver, ver John. Tamam. Tut şunu John. Şunu tut da ben şunu alayım. Çocuklar sizin istediğiniz bir şey var mı? Var. Benim de var. Benim de. Benim de var tabii ki de. Tamam, ne istersiniz çocuklar? Ben bir tane jelibon alacağım. Tamam. Ee, para şurada. Tamam. Bekliyorum. Kızım sen de al. Ben bir tane hamburger. Tamam. Bir tane de patates. Tamam, al bakalım. Alın, parası bu. Tamam. Ee, ben de bir tane jelibon alacağım. Ben de bir tane donut alacağım. Tamam. Tamam. Çok teşekkürler. Michael sen bir şey istiyor muydun? Yani bana da şu hamburger ve patates paketleyin. Tamam, şurada poşet var. Tamam, hemen Michael'cığım, Michael Bey. Evet, başka bir isteğin var mı? Bir de poğaça olsa iyi olur. Tamamdır. Alın şöyle. Tamam, bir dakika almadan önce. Ay.
Ay ay. Bir çıkartamadım. Tamam. Ödeyeyim. Alın Emma Hanım. Tamam. Anne bunu da paketin içine koyarım. Ben şimdi yemeyeceğim. Ben de şimdi yemeyeceğim. Biz, ben şimdi yiyeceğim. Hadi bay bay. Güle, iyi seyahatler. Sağ olun. Sağ olun. Ay bir de burada bizim fotoğraflarımız var. Baksana. Evet, sen paylaşmadın o videoyu. Neden paylaşmadın? Evet arkadaşlar, biz bir parti kurmuştuk. Paylaşmadım o videoyu da. Ee, <laughs> paylaşırım yani. <laughs> Yani boşuna mı çektik? Evet, hadi gelin. Tamam. Geldik. Hadi biz de gidelim John. Tamam. E, buralarda bir tane böyle oyun parkı varmış. Hmm. E, o oyun parkında biraz çocuklar oynasın. Zaten kalkmasına biraz var. Evet. Bu arada arkadaşlar bu, bu sefer uçağımız farklı. Uçak seyahat edeceğimiz yer. Neden? Çünkü başka bir e, uçak şeyine bindik. Yaşasın park. Parka geldik. Yuhuu. Ben şuradan tırmanacağım. Ben burada sallanacağım. Ben de burada sallanacağım. Ben burada kayacağım. Çocuklar oynamaya gitti. Oturacak yerimiz yok nedense o zaman. Biz de burada öyle bekleyelim. O zaman arkadaşlar çocuklar oynayınca görüşürüz.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky.
Evet arkadaşlar. Herke yani çocuklar oynadılar, gel geliyorlar. Biz şimdi gideceğiz. Hadi o zaman binelim. Evet, binelim hemen.
Gidiyorlar. Evet. Hemen gitmeden onlardan durduralım. Ama şuradan bir üst alalım. Şuradan bir üst alayım ben. Ee, sen de bir üst al ama ağzın kafa, kapalı gel, tamam mı? Tamam. Şimdi onlar görecekler hırsız olmak neymiş. Durun durun ben. Şöyle ee, ben arkada, arkalarda olsaydım iyi olurdu ya. Şöyle şu üstleri toplayalım en iyisi. Ya of, niye sürekli giyiyorum ben şu üstü? Hı. Geç geç geç. Niye böyleler? Ben de bilmiyorum. Ay kız, sen niye benim elime geldin? <coughs> Oh. Şu üstleri maalesef ki kullanamayacağız. Neyse. Bir şey olmaz. Hadi gel e, bunları yatağınıza koyalım. Bu ikinizin yatağı zaten. Oo, acıkmıştım ya. Yemek yemeden gelmiştim. İyi oldu. Vallahi bana da iyi oldu. Ya. Ben sürmeyeceğim ki. Sen de evet diyorsun ya. Hadi gelin. Tamam, geliyoruz. Allah. Amelia. Amelia düşüyorsun. Amelia. Geldim ya. Evet, burası çocuklara özel yaptırmak isterim birazcık ama iki çocuk sığabiliyor buraya sadece. Küçükler geçsin o zaman. Amelia ve Lia geçsin. Olur. Amelia ve Lia, burası sizin odanız. Yaşasın, çok güzel bir oda. Bizim odamız neresi? Siz bizle beraber yatacaksınız maalesef. Of ya. Of. Biz de büyük gibi hissetmek istiyoruz. Aa, doğru ama küçükler biraz korkabilir. Aa, siz korkar mısınız? Ben korkmam. Ben, ben, ben birazcık korkurum. Görürüz bu akşam ya. Zaten birkaç gün. Tamam peki o zaman görürüz. Of ya. Ay ben bu soğukta, soğuk bile olsa dondurma yiyeceğim. Vallahi ben e, dondurma yemeden duramıyorum. Ah tamam, hadi yiyelim. Onlara kalmadı. <laughs> Uçağımız kalkıyordur. Lütfen yerlerinize oturunuz.
Uçak kalkıyor. Tamam, hemen gidelim. Ee, Lia ve Amelia. Siz de gelirsiniz zaten. Yerleştirirsiniz eşyalarınızı. İkimiz de aynı dolabı kullanacağız biz ya. Şunu, bunu alayım canım. Şunu da alacağım. Tamam ya, bir şey yok. Bir şey yapmadım. Şöyle. Tamam. Anne bu arada telefonun alırım. Peki. Al. Tamam. Ee, istersen hırkanı çıkartabilirsin. Tamam. Michael'la John bir türlü gelemedi. Gelirler. Biz bunları hemen yerleştirip geliyoruz. Allah Allah. Bunlar kimlerin acaba? Hırsız şeylerine benziyor da. Evet. <clears throat> Tamam, burası onun şeyi. Hı. Şu cüzdanı da onun içine koyayım bari. Ee, köpekleri koyacağız bir şeye. Şunu da e, Emma ile benim yatacağım yere koyayım. Buraya Emma, buraya Rana, buraya ben. Yanına da sen yatacaksın zaten. Evet, ver, vereyim ben. Ya vermene hiç gerek yok. Evet. Hadi geçelim. Oo. Biz nereye geçeceğiz ya? Ben çocuğumu uyutacağım zaten. Ha tamam o zaman. Hemen ben seni uyutayım. Evet. Seni uyutacağım. Bir tanem. Evet, uçağımız kalkıyor sayın seyirciler. Sayın seyirci ne? Evet, müşterilerimiz kalkıyor uçak. Lütfen kimse yerinden kalkmasın. Tamam. Ee, Michael ve John. Ne oldu? Ee, biz uyumaya git... Ee, biz uyuyalım mı? Yok, uyumanıza ne gerek var? Uyumak istiyorsanız uyuyun. Biz şimdi uyuruz zaten. Benim uykum geldi. Hı, tamam, uyursun. Benim de geldi biraz. Kız ayağa kalkma. Evet. Emma'yı o zaman anlaştık. Öyle yapacağız. Evet, öyle yapacağız. Oturun yerlerinize. Burası niye açık? Yani ay bir gidemiyorum. Burası niye açık? Şey, hiçbir şey. Çocuklar niye ayaktasınız? Biz uyumaya gidiyoruz. Gelin ben sizi götüreyim. Bu arada hayvanları da bana verin.
Tamam, neyse sonra alırım. Gelin bakalım. Pijamalarınız nerede? Ben giyerim şimdi. Ben de giyerim. Tamam o zaman. Dikkatli olun. Tamam. Şu hayvanları da. Tamam. Hadi uyuyalım. Tamam. Umarım arkadaşlar her uçağa bindiğimde midem bulanıyor. İkinci, e, üçüncü uçağa binişim umarım midem bulanmaz. İnşallah. İnşallah yani. Evet, uyudu. Şimdi gidebilirim. Ay şuradan şunu alacağım. Şuradan bir de kahve alayım bir tane kendime. Kız bana oturacak yer bırakmamışsınız. Ya benim uykum geldi. Eh, tamam. Benim de geldi. Tam pijamalarınızı giyin, uyuyun. Durun ben sizi götüreyim. Ama orada sessiz olacaksınız. Tamam. Tamam. İyi geceler. Teşekkürler. Teşekkürler. Şunu da şöyle. Hmm, biz üst katta mı uyuyoruz? Hayır. Siz annenizin yanında uyuyorsunuz. Yani sen burada uyuyorsun. Tamam. Sen de şurada uyuyorsun aşkım. Tamam. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Tamamdır. Uyuttum geldim. Tamam. Çok mutluyum. Umarım kusmazsın. Kusmam. Allah Allah. Niye herkes bunu diyor? Bu arada uça- uçuyoruz şu an zaten. Kusmuyorum yani. <laughs> Şimdi Rana ile arkadaşlar güzel bir şaka yapacağım. <laughs> Rana. Efendim. Al kola. Teşekkür ederim canım. Daha yeni içmiştim bir şeyler ama neyse. Hmm. Arkadaşlar. Aa! Evet arkadaşlar. Şakayı yaptım. <laughs> İnanmıyorum sana ya. Of, üstüm başım kirlendi şimdi. Öf ya. Öf öf. Of ya, ne yaptın?
Hadi uyuyam- uyumaya gidelim bir tane. Tamam baba. Dur gel bakalım. Ay ben uyumaya gidiyorum. Ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hiç kusmadım. Ee, ben yatmaya gidiyorum. Ben de. Tamam hadi yatmaya gidelim. Şunu alayım şöyle. Gördüğünüz üzere sadece Emma ve Rana kaldı. Bizim işimiz sadece Emma. Evet. Siz niye yatmıyorsunuz hanımefendiler, beyefendiler? Şey ya ben yatmayacağım ya. Bu akşam birazcık kahve falan içeyim. Ben yatacağım. Bugün biraz yorulmuştum çünkü. <laughs> Neyse bence uyuyayım şurada. Hmm, o zamana kadar. Yani hiçbir şey olmuyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Sadece ben oturuyorum yani. Kıza bak, öyle mutlu ki. Ama bu mutlu bitmeyecek. Bunun sonu mutlu bitmeyecek. Evet. Onu çok kötü üzüntülere boğacağız. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da koydum. Bizim poşetimiz bu. Evet, ben şu jelibonlardan da yiyeceğim. Sonra yatacağım. Biu. Şimdi zamanı bence. Ben uyuyayım o zaman. Uyumuş gibi yapayım. Ben şurada seni izliyorum. Tamam. Merhaba. <laughs> Merhaba.